Dubai vize başvurusu nasıl yapılır? Günümüzde artık birçok işlem online olarak gerçekleştiriliyor. Vize başvuruları da buna dahil. Körfez ülkelerinden olan Dubai için vize başvurusunu online olarak yapabiliyorsunuz. Peki ya diğer detaylar? İşte size Dubai'ye gitmek için ilk önce yapmanız gerekenler. Dubai vize başvuru işlemleri online olarak yapılıyor. Bu yüzden pasaport üzerine vize damgası vurulmaz. Türkiye'nin her yerinden online olarak başvuruda bulunabilirsiniz. Öncelikle vize başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Daha sonra son altı ayda çekilmiş ve arka fonun beyaz olduğu iki adet biyometrik fotoğraf. En az altı ay geçerlilik süresi olan bir pasaport, kimlik belgesi, eğer varsa davetiye mektubu. Eğitim amacıyla gidiyorsanız öğrenci belgesi gibi belgeleri tamamlamanız gerekiyor. Birçok vize başvurusunda istenen seyahat sağlık sigortası Dubai tarafından istenmiyor. Ancak yine de dünya hali belli olmaz. Siz yine de sağlık sigortanızı yaptırın. Vize başvurusu için istenen tüm belgeleri tamamladınız ve vize almaya herhangi bir engeliniz yok. Tebrik ederiz. Artık sadece vize başvurunuzun olumlu sonuçlanmasını beklemeniz gerekiyor. Vize başvurusu ne kadar zamanda mı sonuçlanıyor? iki iş gününde sonuçlanan da var, dört altı iş gününde sonuçlanan da. Başvuru yoğunluğuna göre vize başvuru sonuçlanma işlemleri süresinin değişiklik gösterdiğini söyleyebiliriz. Hangi vize türlerine başvuru yapabilirsiniz? Turistik vize alacaksanız otuz günlük tek girişli vize alıyorsunuz. otuz günlük multi vizede ise birden fazla giriş çıkış hakkı elde edebiliyorsunuz. doksan günlük tek girişli vize alırsanız tek bir giriş hakkı ile Dubai'de doksan gün boyunca gezebiliyorsunuz. doksan günlük çok girişli vizede ise birkaç defa ülkeyi ziyaret edip dönebiliyorsunuz. Çalışmak amacıyla ülkeye giriş yapacaksanız çalıştığınız firmadan teklif mektubu almanız gerekiyor. Öncelikle çalışılacak olan firmayı bulun ve gerekli prosedürlerin tamamlanmasını isteyin. Çalışma vizesi almak için ayrıca sağlık muayene raporu ve iş sözleşmesinde sunmuş olmanız gerekiyor. Vize ücretlerini ne kadar ödeyeceksiniz? kırk sekiz saatlik Dubai transit vize ücreti yüz yirmi dolar. doksan altı saatlik Dubai transit vize ücreti yüz otuz altı dolar. otuz günlük tek girişli vize ücreti yüz elli dolar. otuz günlük çok girişli vize ücreti ise üç yüz yirmi dolar. altmış günlük tek girişlik vize ücreti iki yüz elli dolar. altmış günlük çok girişli vize ücreti ise dört yüz dolar. Eğer vizem çok hızlı bir şekilde çıksın istiyorsanız kırk dolar ekstra ödemeniz gerekiyor. Bu videoda sizlere Dubai vizesi ile ilgili faydalı ve kapsamlı bilgiler vermeye çalıştık. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın.